Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte mail.ru hesap silme işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Mail.ru hesap silme linkini tıklayın ve eğer giriş yapmamışsanız mail.ru hesabınıza giriş yapın. Gelen mail.ru hesap kapatma onayını vermek için mavi butonu tıklayın. Sonra gelen sayfada üst kısmına mail.ru hesap silme nedeni, onun altına mail.ru şifrenizi ve en son kısımdaki yandaki güvenlik kodunu girin. Ardından delete anlamına gelen mavi butonu tıklayın. Mail.ru hesap silme linki ekranda gözükmekte. account.mail.ru delete slash user slash delete bu hesap silme linki budur. Bu hesap silme linki üstünden mail.ru hesabınızın kalıcı olarak silinmesini sağlayabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.